Arkadaşlar altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar günündeyiz. Arnavutluğun başkenti Tiran'dayız. Buraya Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yaptırılmış Tiran Namazgah Camii'ni gördüm burada. Buranın daha inşaatı bitmiş ama henüz açılışı yapılmamış. Birkaç gün içerisinde yapılacakmış. Büyük ihtimalle bu önümüzdeki Cuma günü yapılacağını düşünüyorum. Şöyle biraz geriden çekeyim sizin için. Bütün hazırlıklar tamamlanmış. Bahçe ve çevre düzenlemesi yapılmış. Ee, dört minareli, üçer şerefeli Arnavutluk Tiran Namazgah Camii. Burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Arnavutluk ve Türkiye bayrakları var. Şerefelere asılmış. Buradaki Müslüman nüfus için yapılmış. Buradaki İslam ruhu kaybolmasın diye yapılmış bir camiymiş burası. Şu anda da görüyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti şanlı bayrağımız ve Arnavutluğun bayrağı burada şerefelere asılmış. Ee, Tiran Namazgah Camii. Şöyle göstereyim. Çevreyi de görüyorsunuz. Böyle şehrin en işlek meydanlarından, caddelerinden birinde yapılmış. Çok şık, güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.